Gıda ve Yöresel Lezzetler Fuarı Şanlıurfa'da 8. kez kapılarını açtı. Türkiye'nin dört bir yanından çeşit çeşit ürün ve lezzetler Şanlıurfalıların beğenisine sunuldu.
Karaköprü Fuar Merkezi'ne memleketlerine özgü ürünlerle katıldıklarını ifade eden firmalar, yöresel lezzetlerini Edessa TV'ye tanıttı.
Trabzon'da bildiğiniz öncelikle tereyağımız var şahane. Trabzon tereyağımız arkadaş da tanıtıyor. Telli peynirimiz var. Trabzon telli peynir. Kuymakta muhlamada yenir. Mısırını, fasulye çayımız var, fındığımız var. Tulum çeşitlerimiz var. Fındık ezmemiz var.
Standta neler var?
Üzüm pekmezi, üzüm kesmesi, ceviz, kekik, badem, Adıyaman'a özgü sucuk, işte erişte kendi kendi yaptıklarımız, sumak, lor, peynir, tereyağı aldık geldik Adıyaman'dan.
Bunlar hepsi Adıyaman'a özgü lezzetler.
Evet, evet, evet.
Peki diğer lezzetlerden ayıran özellikleri nelerdir bunların?
Kendimiz yaptık. Ev yapımı, doğal yani içinde katkısız. Her şeyi evde yapıyoruz.
Urfalı dostlarımıza, bal dostlarımıza memleketimizin şifa kaynağı bu arı ürünlerini getirmenin mutluluğunu yaşıyorum.
Standınızda neler var peki?
Efendim aracıdan değil, arıcıdan sloganıyla tüm arı ürünleri, polenimiz, bilmiyorum şurada bu arıların ayaklarında topladığı çiçek tozları, polen, propolis, çiçek balımız, işte görüyorsunuz, Gümüşhane yayla balı, tersoğan balımız ve arı ürünleri.
Standımızda şu an turşu çeşitlerimiz mevcut. Ankara çubuk turşuları ve Ayvalık'tan gelen çok güzel zeytinlerimiz var. Hepsi birbirinden güzel, çok lezzetliler. Firma olarak Ayvalık firması. İşletmeni biz yapıyoruz işletme olarak. Şanlıurfa'ya geldik. Şanlıurfa'yı seviyoruz. İnşallah da buradan çok memnun bir şekilde diğer illere devam ederiz.
Peki Ayvalık ürünlerinin özellikleri var mı?
Tabii özellikleri var. Mesela bu Şanlıurfa yöresinde ait olmayan bütün şeyler var bizde. Mesela renk olarak, lezzet olarak, tat olarak hepsi var.
Burada da kırmızı zeytin olduğunu görüyorum.
Evet, kırmızı zeytin şunu pancarla salamura yaparlar. Pancarın rengini alır ve aromasını alır. O şekilde kırmızı olur. Normalde yeşil zeytindir. Evet. Mesela buraya ait olmayan pancar turşumuz var. Bamya turşumuz var mesela. Acı Urfa'ya özel acı biber turşularımızı getirdik. Çünkü Urfalıların acı sevdiğini gayet iyi biliyoruz. Şu şekilde çok değişik, burada bu yörede bulunmayan zeytinlerin hepsini Urfalılar için biz getirdik.